Sorular ve yine her zaman olduğu gibi sizlerle başlıyoruz. Önce Instagram'a ve sosyal medyamıza gelen sorularla başlayalım. Emekliyim, maaşımı sevgilimle yedim, ama neyi yaptım? Karıma ne diyeyim diyor. Şıklar var mı? Yani bir şey söylemiş, şıklar var. Söyleyeceğim sana. Hı. Bana bunu bireysel olarak söylemiş olsaydın, ne ...yedin yedin? <laughs> ay boyunca emekli paranı bekliyor. Suçunu itiraf et mi dersin? O parayı bul yerine mi koy dersin? Şimdi suçunu itiraf etmesi şu aşamada suçu ortadan kaldırmaz. Kadının tamamen psikolojisini bozacak. Bir an önce para bul ve bu davranıştan vazgeç derim. Böyle şeyler yapmayın yani. Eşinize sadık olun. Karısı o kadar suratsızmış ki adam diyor ki artık bezdim diyor onun suratsızlığından bezdim. Ne zaman eve gelsen bir karış suratla kapıyı açıyor. İş yerinden telefon açıyorum. Mutsuz bir sesle telefona çıkıyor. Yani sen eve gitmek istemez orada. Ne işte. yapacağım diyor ben bu kadınla. Yani insan eve gitmek istemez. Şimdi kadının genel davranış biçimi mi bu yoksa bir dönemsel hani yaşadığı bir Sürekli bulan? böyleymiş. Hep böyle. Şunu mu hmm. dersin? Yani ne var kardeşim? Sürekli mi gülecek kadın sana? Sürekli hmm. gülen kadın yok mu dersin? Gözünü kapat idare et aman ağzımızın tadı bozulmasın evliliğini bozmamı dersin. Eşini neşelendirmeye çalıştırım mutlaka bir yöntem vardır. Neşelenmiyormuş ayol. Ya herkesi güldürmenin bir yöntemi vardır Nur biraz yaratıcı olmak lazım yani. Nasıl ben güldürürsün mesela? Bir şekilde onu neşelendirirsin sen altından gelir üstünden çıkarsın yani yapacak adam bunu. Öyle hemen kadın boşanır mı Hemen yani? boşanmaya gidilmez Hayır. Olur mu bu sebeple öyle şey? gidilmez tabii ki. E, karım çalışmıyor diyor ama her hafta eve... Düzenli temizlikçi geliyor. Diyorum ki titiz. neden temizlikçi getiriyorsun? Sen ne güne duruyorsun? Yapsana ben senin hizmetçin miyim diyormuş. Bana kalırsa diyor benim karım çok tembel ama hmm. bu ne yapacağımı bilmiyorum. Sizce tembel mi? <laughs> ya boş ver karın yapmasın ne olacak mı dersin? Eşi titiz olabilir. Eşinin önem verdiği bir konu olabilir bu. Bu konuyu idare etmesini tavsiye ediyorum adama. Her, her hafta idare bir şey söyleyeceğim her hafta e Ne Ay yaptım, idare edeyim de şiştik Bir şey söyleyeceğim boşandırayım mı insanları şimdi Mutluluk zaten insanların evlilikleri iyi gitmiyor Doğru. Bu sebeple boşanılmaz titiz olsun ne olacak yani Her hafta bir temizlik olabilir Olabilir bak kocası emekli Hı sabaha kadar internette başka kadınlarla konuşuyormuş. şimdi bak. Ne yapsın adam bak yani? Bak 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 bak. Ne yani yapsın adam? Şimdi ben buradan <laughs> dümdüz gideceğim şimdi. şimdi sabah, bu diyor internet ama, gerçekten amacı bozdu de, her şeyi. Bak amacı ne diyor benim kocam? Sosyal medya her şeyi bozdu. Dertleşmek mi beni aldatmak mı? Ona sorduğumda diyor ki ya ne var Hı. hanım diyor dertleşiyoruz işte Hı. orada diyor. İki taş atıyoruz dertleşiyoruz. <laughs> bu şeye benzemiyor mu? Mesela evet. bir hanımefendinin yanında eşi sürekli dışarıda başka kadınlara bakarken ya benden bir şey olmaz ben göz çapkınıyım demiş. O ne Hı. demekse göz çapkını? <laughs> Bilmiyorum çapkınlık tarihinde yeni bir tabir mi? Onun için bu... Göz çapkını ne demek? Göz çapkını ya ben bir şey yapmak istemiyorum sadece e, bakıyorum, bakıyorum hani bakıyor güzele bakmak, e, sevaptır e, bakmak sevaptır gibi. Sevap. Burada internetten... Kendimiz rahat bırakmak lazım Bak, ya. Bu da çok e sen bakmıyor şey. musun mesela güzel bir kadın geçtiğinde? Vallahi bakıyoruz. Bakmıyorum diyen var mı güzel bir kadın? Kadınlar bakıyor birbirlerine evet. Hepiniz bakıyorlar. bakıyoruz. E Kadınlar adam da bakıyorlar. Baksın, evet. Günah ya yani. ne var yani Kadınlar bunda? tabii tabii. Adam bravo. şöyle minik. Evet. Ama arkasından yürümesin. <gülüyor> bravo bravo bravo. <laughs> çok teşekkürler. Bravo. Tabii şimdi seyirciler duymuyor ama <laughs> hakikaten çok tatlı seyircilerim var. İlk pot ediyorlar. Sağ olun çok. var olun. Şimdi ne diyorsun? Dertleşiyor olabilir senin kocan. Hayır ne dertleşmesi. Sabaha kadar internette öyle dertleşmem mi? Eşiyle dertleşsin öyle bir şey var mı? Ayrıca sabah kadar internetteyse zaten yatağa da gitmiyor demektir. Bu zaten boşanma sebebidir. Yatak birliğinin bozulması boşanma sebebi. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Adım ben bilgisayar, bilgisayar netim başından biraz. alamıyor ki yatağa Bilgisayar yatırsın. bağımlılığı mı bu? Nasıl bir şey bu? Kapatsın bilgisayarı falan kadın bozsun bilgisayarı. Böyle bir şey olamaz. E kavga <laughs> sebebi bu ya? Olur mu? Bir i̇şte şey söyleyeceğim. Sabaha kadar. Sabaha kadar adam internetten, hani bir gece değil sürekli olarak ve başka insanlarla diyalogla bu dertleşmek değil bu ya. Ben bunu yemem. Böyle bir şey yok. <gülüyor> <gülüyor> ben turist olacağım. Ne yapayım böyleyim ya? <laughs> Kocam beni anlattı hmm. Boşamalı mıyım? Boşamalı mıyım onu? Yoksa boşamamalı mıyım? Şey gibi tekerleme gibi oldu. Aldatma boşanma sebebidir. Boşansın mı diyorsun? Aldatma boşanma sebebidir. Fakat bak fakat şöyle bugün hani özellikle boşanmanın önüne geçecek aile birliğini koruyacak açıklamalar yaptığım için şöyle bir durum var. Bu aldatmanın sebebi ne? Adam daha önce hiç böyle bir şey yapmamış. Kimseyle en ufak bir yakınlığı olmamış. Böyle başka birisiyle bir yakınlık içerisinde. Öncelikle kadının şunu yapması lazım. Neden? Yani neden? Nerede? Ne oldu? Bu adamın psikolojisinde bozuk bir şey mi var. Bunu bir tespit etmesi lazım bir defa gerçekleştiyse bakın aldatma boşanma sebebidir doğru bulmuyorum. Hani cımbızlayanlar olabilir ama bir defa gerçekleştiyse belki evlilik kurtarılabilir. Karım romantik olmamı istiyor. Hmm. Gerçekten çok samimi soruyorum demiş. İsmimi de verin. İsmi de Hüseyin. Hüseyin Bey. Sizi de çok severek takip ediyorum Nur Hanım. Hmm. Ne olur yardım edin. Gerçekten ne yapmam lazım bilmiyorum. Ne yaptıysam sen romantik değilsin diyormuş adama. Ne yapsın Şimdi adam ya? Yani her şeyde yapmış. Kadının beklediği romantizm belki adamın sergilediği romantizmden farklı. Şimdi ne bir, yapsın? Akşamları bak, mum mu yaksın? Yok yok. Romantizmde belli başlı herkesin yani dünyada herkesin kabul edecek kalıplar vardır. Gün batımı. Bir gün batımı izlenir birlikte. Kadın bu romantik gün batımı, değil. batımı nerede izleyeceğiz? Anca de... işten çıkıyoruz metro evin. <laughs> Eve gitmek zaten dokuzu buluyor. Ne gün batımı ayol? Ya bir deniz kenarına gidip bir gün batımı izlenebilir Nur. Yani bu mümkündür böyle Durars, bir şey. Dumaş pazar mı diyorsun? Anlatabiliyor muyum? <laughs> ya ne bileyim hafta sonu falan bir gün getirip ama kadın yine de bu da romantik değil Erkek <laughs> diyorsa <gülüyor> ya. soktu. <laughs> Abi orada koptu yalnız değil mi? <laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Hakikaten ee, dusuz, çok samimi sen anlat yani. Gerçekten nasıl romantik olsunlar? Gün batımı yolluyor romantik? romantik. Güzel bir mum ışığında bir akşam yemeğidir. Ya bu, bu romantik bir şey. Kadın bunları hala romantik bulmuyorsa daha yapacak bir şey. Şiir okusun. Güzel bir Aragon'dan güzel şiirler var. Şiir okuyabilir. Aynen ben de... ah. Bir şey hiç ben şiir okuyan erkek sevmem. Mesela bana şiir hmm. okursa orada bütün romantizmim gider. Hayatımda şiir okumayı okumayı sevmeyen tek ilk defa tanışıyorum. Yemin ediyorum orijinalsin. Yemin ediyorum. Kadınlar şiir sever, şair de severler genelde. Ben, Doğru mu? Genelde sever ama işte adam, orijinal bir kadınsın. Bak, şiir Farklısın. O zaman buz gibi soğurum ondan. <laughs> bana kendi diliyle gelsin. Mesela ki aşkım, başka. hayatım seni Aa, seviyorum mesela böyle işte açık da bir şiir mi okuyacak? Allah muhafaza. Bravo. <laughs> Bu arada dertleşmek için bekliyoruz sizi. Telefon numaramız ekranda gördüğünüz numaralar. Genç kızlara sesleniyorum. İlişkisinde problem yaşayan evlilere sesleniyorum. Yolunda gitmeyen ne varsa uzmanımız yanımızda ve sizinle ilgili sizi dinledikten sonra bütün detayları, bütün tiyoları canlı yayında verecek isminizi ve telefonunuzu ya da bulunduğunuz şehri söylemeyin, değil mi? Kesinlikle, kesinlikle söylemek istemeyen izleyici, evet. Şimdi kaynanamla aynı evde yaşıyor. Abi bak romantik nasıl olur onu tam söyleyemedik yani. Belli başlı romantik kalıplar var. Mesela sana göre uymayan şiir var. Gün evet, batımı tamam. dedim olmaz dedin. Akşam yemeği mum ışığında oluyor mu? O olsun artık. Yani bir akşam yemeği hani mum ışığında olabilir. Yalnızlık çok önemli. Peki şu olabilir mi? Birlikte dalgaların sesini dinlemek. Bak çok romantiktir. Bir kumsalda bir yerde belirtmiyorum. Hani gidin ne bileyim havaya gidin de demiyorum. Yani, dalga sesi bir, bir dalga sesi dinleyin birlikte bir sessizliği yaşayın. Mesela bunların hepsi romantik eylemlerdir. Dünyanın her yerinde böyle düşünülür Kira yani. ödenmemiş. Elektrik faturaları <laughs> almış gidiyor. Ben adamla dalga sesi dinliyorum. <laughs> <laughs> yani <laughs> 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 manyak. bu dalga geliyor. O da olmadı. O da olmadı. Hayır <laughs> şimdi bak hayır. Mutlaka oluyordur. Evet. Şimdi diyecekler ki bana Adil Bey'ine niye karşı çıkıyorsunuz? Ben şimdi yani bu kadar derdiniz varken bunun arasında gerçekten o romantizmi nasıl yakalayabiliriz derdindeyim. Çok samimi söylüyorum, hepinize de soruyorum. Buzdolabının üzerinde faturalar aşağı kadar inmişken, evet. kira ödenmemişken, akşam ne pişireceğim derdim varken, Buyurun. çocuğun ayağını ayakkabı alamıyorken, gel de romantik ol bakalım. Peki tamam. Bir öneride bulunabilir miyim? Bulun. Yüksek müsaadenizle efendim. Estağfurullah. Şöyle bir şey yapılabilir. İki tane mum alınabilir diye düşünüyorum. İki Hı -hı. mum. Bir masa, akşam yemeği, mumlar karşılıklı yakılır. Çift hangi tip müzik seviyorsa ama slow bir müzik olması lazım. Yavaş bir müzik yani hareketli Ankara olmaz. Yani. Ankara'nın bağları değil yani. <laughs> Ankara'nın bağları değil. Ankara'nın bağlarıyla romantizm olmaz. O slow <laughs> müzik çalınır birlikte karşılıklı göz göze bakar. Televizyon falan kapalı olacak her şey tamamen. Ve karanlık loş bir ışıkta mum ışığında yemek yenebilir. Bu romantiktir. Tamam. Bu romantiktir. Evet. Kabul ettirebildin mi? Bak düşün. <gülüyor> <gülüyor> Rahatladım yalnız. Bak düşün. Lahanaları sarmışsın <laughs> kış mevsimi. Ortaya süslü bir tavuk yalnız halinde getirdin. Bir, getir. şey bir <laughs> anda Anacığımın tarhana çorbası. <laughs> ne olacak yani? Her türlü romantizm no, yakalıyor. Bir şey söyleyeceğim. Romantizmle olduğu bu mum ışığındaki masada lütfen sarımsaklı yoğurt olmasın rica edeceğim. <laughs> sarımsaklı yoğurt olmasın. Niye? Olmasın, <laughs> olmasın canım Şifadır sarımsak. sarımsaklı. Şifadır ya sarımsaklı yoğurt. Allah şimdi sarımsak kavgası Hayır. İki kişi yerse sorun çıkmaz ki ilişkilerde. Öyle, aynen öyle. Ama tek kişi yerse sorun aynen çıkar. Öyle, bravo. Hani yakınlaştığın zaman. Tabii ki tabii. Kaynana'mla aynı evde yaşasam mutlu olur muyum demiş. Zor. Zor. Niye ya? Zor bak mutlu olamazsın demiyorum ama zor bir ihtimal. Şimdi bir adam annesine bakabilir. Ya annem bizimle kalacak hani bakabilecek başka kimse yok diyebilir veya bir kadın. Buna saygımız sonsuz böyle bir duruma ama böyle bir mecburiyet, böyle bir şart yoksa ve keyfi olarak yani annem de bizimle yaşayacak durumu varsa benim şahsen çiftlere tavsiyem üçüncü kişileri evin içine çok fazla sokmamanız. Çünkü iki kişinin arasında başkaları girdiği zaman maalesef o dengeler şaşabiliyor. Ya ben bireysel çalışmalarda bu sebeple çok fazla boşanma görüyorum. Onun için söyleyeyim yani. Sıkıntı var. 11 yıllık evliyiz <laughs> karım asla Arkadaşlarımla akşam gezmeme gitmeyiz Gezme, Gezmelere gitmemi istemiyor hmm. Ne yaparsam yapayım Olmaz. Hiçbir ne bekar ne de evli Hiç evet, kimseye evet. gitmesini istemiyormuş evet. Ne yapacağım diyor Şimdi Karısı bu... ona güvenmiyor mu Güven... Ya da bu adam geçmişte bir fındık kırdı da Bu kadın onun önlemini mi alıyor Fındık Şimdi... da değil artık adamlar <laughs> Ceviz kırık ne kırıyor <laughs> <laughs> Söyleyin bana yani Evet şöyle söyleyeceğim. Herhalde bir olay oldu ve kadın güvenini kaybetti. Öyle tahmin ediyorum. Ben de. Ama ilişkinin başından beri sürekli bu konuda bir baskı varsa bu bir hatalı davranış. Çünkü özel alanlar önemli evliliklerde özel alan. Kadın da arkadaşlarıyla dışarıda gezebilir adam da gezmeli de zaten neden biliyor musun? Başka yerlerden beslenmezsen kendi arkadaşlarınla sohbeti muhabbeti kesersen o zaman yani ediyle büdü gibi iki kişi sürekli baş başa ve sıkılırsın. Yani beslenecek kanallar bulmanızda fayda var. Arkadaşlarınızla iletişimi kesmeyin. Aşık olmadan evlendim ve şimdi o kadar mutsuzum ki ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Gerucu evlendik ama şu Görünsün. anda çok mutsuzum diyor. Adamı görmek dahi istemiyorum. Evet. Evet. Hiç duygu olmadan evlenilmiş, mantık evliliği evliliğiyle diyemeyeceğim. So. Ailelerin zoruyla yapılmış bir evlilik. Şimdi burada boşanmaya da o aileler zaten onay vermezler. Yani burada Ne yapsın? <laughs> ne yapabilir biliyor musun? Şu Adamı şey, sevmeyi denesin. Eşinde sevecek acaba hiç özellik bulamıyor mu? Evet. Hani bir insanda sevecek özellikler ararsında da bulabilirsin ya. bulursun. Bir denenebilir bu. Bence de. Yani bunu bir önce denemesini tavsiye ederim. Bazen hiç tahmin etmediğimiz insanlarda öyle özellik var, var. ki yeter ki biz onu var. görelim. Var. Yani o gözümüzdeki perde kalkmış olsun. Aynen öyle. Geçen gün bir arkadaşıma söyledim. Dedim ki eşiyle arasında problemleri var. Ya kocanı anlamayı ve sevmeyi denesene dedim. Değil mi? yani bu olaydan kaçmak evet. yerine doğru. onun güzel özelliklerini ortaya çıkarsana. Doğru. Sabahleyin beni aradı. İşte o da böyle artı eksi yazmış. <laughs> Yok ki nur doğru söylüyormuşsun ya. Kocam gerçekten ona 9 çıktı artıları ile eksileri ama SWOT analizi eks, yapmış. Evet. Eks, yani artısı fazla sıfır analizi bir tane tabii bir var, tane ya. Yani. O çok vardır, önemli. Vardır. Yani bunu unutmamak lazım. Eldeki çok iyi değil. Evdekini düzeltmeye bakalım. Çok doğru kesinlikle. Bir şey ekleyebilir miyim? <laughs> Tabii. Yapısal sorunlar yoksa zaten bir evlilik kurtarılabilir. Yapısal sorunlar nedir? Hakaret, şiddet, darp, aldatma, Aynen. saygısızlık. Bak bunlar da gerçekten de evliliğin kurtarılması zordur. Çünkü zaten çizgi, kırmızı çizgi aşılmıştır. Ama bunun dışında işte ne bileyim mesela oluyor bana böyle mailler geliyor. Ya eşim her gün sarımsak yiyor çok yoruldum. Diyen mesela kadınlar var boşanacağım bu yüzden yani. Sarımsak sebebiyle boşanma olmaz veya diş macunundan kavga veya inatlaşmalar veya perdenin rengi olmaz yani. Ne var? Kocan sarımsak diyorsa sen de ya kokuyu almazsın zaten. Sen de soğan ye tabii. Ne olacak? Aynen, aynen. Bir yıllık evli, ha, bir sarımsak sevmiyorsa orada problem var tabii var. ki. Bir yıllık evli ve kocası bak bir yıl boyunca bir evliliğinizin ilk yıllarında da diyor hiç söylemedi. Asla onun ağzından seni seviyorum diye bir cümle duymadı. Erkekler söylemekte niye zorlanıyorlar? İki konuyu ben gerçekten anlamıyorum bak erkek dünyasından. Neden seni seviyorum veya duygu beyanında bizim ülkemizde erkekler zorlanıyor? Bir, neden çiçek almıyorlar kadınlara? Ben bu ikisini anlamıyorum. Sor erkeklere. Niye anlamıyorum? Niye almıyorsunuz? Bak bir şey söyleyeceğim. Bunu yapmıyorsunuz. Ben şimdi erkeklere direkt sesleniyorum. Bana günde yaklaşık 5000 tane mail geliyor bu yüzden. Full şikayet. Çiçek almıyor, çiçek almıyor. Yani o kadar çok şikayet var ki. Seni seviyorum de. Neden yapmıyorlar biliyor musun? Neden? Çünkü bunu bizim ülkemizde duygunun beyanı bir zayıflık olarak görülüyor. Duygumu söylersem işte... Şunu ben çok duydum biliyor musun? Duygumu söylersem havalanır. Ne dedim? Bu balon mu bu? Nasıl havalanacak? Sen duygunu söyle. Hayatta bir şey hissedebildiğiniz an var ya söyleyin. Çünkü o anlar çok nadirdir. Çok nadirdir bak. Evet ve o an bir daha gelmeyebilir. Gelmez. O an bir daha gelmez. <laughs> Şimdi diyorum ki ah çok enteresan bir soru var burada. Buyurun. Bir dakika. Ama önce telefon alacağız. Bu sarıyı mutlaka soralım ama Fatih olur mu? Unutmayalım. Şey, hatta bekleyen uzun zamandan tamam. beri bekleyen bir seyircimiz var. Burası o kadar sıcak gibi kese lazım bir de hamam Arkadaşlar Çok sıcak biraz, burası biraz değil bugün, mi? Biraz bugün sıcak. Ay bayılacağız.